Bizler de Urfanatik T V ailesi olarak şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine başsağlığı diliyoruz. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Türk Mutfak Haftası etkinliği kapsamında Şanlıurfa'nın yöresel lezzetlerini tanıttı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın öncülüğünde Cumhurbaşkanlığı'nın himayesinde Kültür ve Turizm Bakanlığı koordinesiyle kutlanan Türk Mutfağı Haftası kapsamında kutlanan etkinliklerde Şanlıurfa'nın yöresel yemekleri tanıtıldı.
Harikasınız. Bastıra bastıra o kokuyor.
Yemek falan olacak tabii ki. Biraz önce yemeklerimizi gezdik, lezzetlerine bir kısmını baktık. Şanlıurfa on iki bin yıllık geçmişi olan bir şehir. Medeniyetlerin kesiştiği, medeniyetlerin yaşadığı ve birçok medeniyetin buraya çok özellikli şeyler bıraktığı bir şehir. Evet, bunlardan biri de lezzet. Şu iddiamızı tekrar ediyoruz. Efendim, şimdi geçmişte diyordum, esas olan tabak değildir, damak. Gelişkin damağı gibi, Urfalı'nın gelişkin damağı gibi başka bir yer bulmak çok zor. Nasıl ki her Urfalı'nın sesi çok güzel oluyor. Efendim, sokaktan bir Urfalı çağırın bakalım, şarkı söylesin. Ha, ne kadar da güzel söylüyor diyorlar. Ve her bir Urfalı bir ses sanatkarı, konservatuvarlarda yetişiyor. Ama her bir Urfalı aynı zamanda bir lezzet ustası, bir mutfak ustası. Bu nedenle de Şanlıurfa'nın gastronomide kendisini tanıtma noktasına alacağı yol çok fazla.